Bu maçta bizi kanser edecek, daha doğrusu bu modda bizi kanser edecek tank. Batchat. <laughs> Ulan her atışımızda gökyüzünü göreceğiz yine biz.
İsabet. Zırhlarını delip geçti.
Neyse topu yenileyelim. Aa, sağımızdan geldi. Ne oldu lan? Aa, ne oldu? Sen şimdi nane yemedin mi? Gel gel buraya gel. Olmadı.
Fena vurdu.
Abi tank kendini toparlayamıyor ki ateş edelim. Her atışımda şu şekilde sallanıyoruz. Çok gittik.
Deldi geçti.
En azından dikkatini dağıttık.
Sektirdi. Güzel atış.
Kaç. Şimdi bu, bu uçağın yanına tekrar gelelim gelmesine de. Sheridan gelmeyecek mi buraya? Oo, bak burada biri var. Ah bir çıksa o. Şuraya geçiyorum. Aferin. Oldu. Yerimizi de belli ettin.
Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık.
Abi bu Behçet. Bak satarım seni ha.
Deldik. Takladık onu.
Sheridan kardeşim kaç. Benim mermi bitti.
İsabet.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ah be.
Sekti. Palet hasarlı.
Doldurur muyum o gelene kadar? Doldururum. Ne oldu lan? Ha, gel şimdi gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu?
Zırhlarını delip geç. Tahliye edin.
Şeridim varmış arkasında.
Bu aracın işi bitti.
Görmedik. Allah'ım verdiği kurt saldırısı ne kart almıyorum lan. Ya <laughs> ulan tenekeden yapılmış tanka kurt saldırısı mı verilir? Tayfa alsaydım keşke. Bak şimdi bunu arkalayacağım.
Düşman vuruldu.
Allah cezanı vermesin Behçet.
Deldi geçti. Deldik.
Hop. <laughs> Ulan oğlum. Sizi var ya.
Düşman zırhı hasar gördü. İsabet. Fena vurduk. İsabet. Düşman vuruldu. Zırhlarını delip geçti.
Ay etkimiz yok ama <laughs> milleti sinir edecek toksiklik yapıyoruz. İn lan in aşağıya. Al işte.
Hareketsiz kaldık.
<laughs> Hız çok kötü bir şey. Kontrolsüz hız daha da kötü. Dur. Yine kafamıza bir mermi yiyeceğiz. Buradan görüş açım var mı benim? Yok. O ne lan öyle?
İşimiz bitti. Terk edin.
Ya buradaki adam nereye gitti? Tamam, hepsini aldık. Ee, patlama, dişli mermi, seri atış. Teneke ve tehlikeli.
Patladı mı lan bu? <laughs> Patlatmışız. İyi. Oo, E yüz. Tuttum kardeşim.
Çizik bile atamadık. Düşman aracı yok edildi.
Hoppa. <laughs> Patlattı. Geri dönelim. Şimdi güzel. E yüz aslında beni benim patlatır E yüz ya. Yakınına çok girmek istemiyorum. Aha bir de patlayıcı mermisi falan varsa bunun.
Düşman aracı yok edildi.
Temiz. Burada burada.
Bu iyi acıtmıştır. İsabet.
Oğlum bende üç tane şey var. Ya bu oyun sürekli bunu yapmaya başladı ya. Tam şeyini yapacağım, işi bitireceğim, halledeceğim. Orada bitiyor oyun. Bu ne ya? Ama Behçet'le oynamayı sevdim. Eğlenceli oluyor. Bir tur daha girelim.